Bu haftanın son gündeminde şimdi kaçak yollarla yurda sokulmaya çalışılırken gümrüklerde el konulan malları ele alacağız. Bu mallar nasıl bir süreçten geçiyor? Hangi mal nerede, nasıl satılıyor? İşte bütün bu soruların cevabını şu an Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Tasfiye Hizmetleri Genel Müdürlüğü, yani TASİŞ Perakende Satış Mağazası'nda bulunan Ahmet Ateş verecek ve tabii ki konukları verecek. Ahmet Ateş, hemen sözü size bırakalım.
Teşekkür ediyorum Burcu Duru Altın Yeleklioğlu. Evet, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından Türkiye'ye yasa dışı yollarla girmeye çalışılan girmeye çalışan mallar tabii ki gümrüklerde takılıyor ve tasfiye işlemi başlatılıyor. Bu tasfiye işlemi önce nasıl gerçekleşiyor? Onunla ilgili detaylara ineceğiz ve ardından da elektronik mağazasına girip buradaki ürünlerin satışının nasıl gerçekleştiğini, ürün çeşitliliğini ele almaya çalışacağız. Yanımızda konuklarımız var. Avni ERTAŞ, Tasfiye Hizmetleri Genel Müdürü, Mustafa Işık, Orta Anadolu Gümrük Ticaret Bölge Müdürü. Avni Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk. Teşekkür ediyorum. E, gümrüklerde kaçak olarak yakalanan eşyalarla beraber yasal yollardan gelip de işlemlerinin zamanında ve usulüne uygun şekilde yapılmaması halinde eşyalar tasfiyelik hale gelmektedir. Bu tasfiyelik hale gelen eşyaların e, satışını biz e, bakanlık olarak gerçekleştirmekteyiz. Bu e, ihale suretiyle, açık arttırma suretiyle ihale veya perakende satış mağazalarında satışı yapmaktayız.
Bu satış mağazalarındayız ama ben Mustafa Bey'e de hoş geldiniz demek istiyorum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, Avni Bey, hemen isterseniz mağazaya geçelim. Bu tasfiye işlemleri nasıl gerçekleşiyor? Orada devam edelim. Ardından da e, ürün çeşitliliği konusunda biraz da bilgi sahibi olmaya çalışalım. Hemen ben kameraman arkadaşımdan da rica edeyim. Yavaş yavaş mağazamızın içine doğru girelim. Şöyle geçebilirsek, şu tarafa doğru geçebilirsek. Evet.
Önce, öncelikle ihale yapmadan önce eşyaların insan, çevre, hayvan ve bitki sağlığı açısından herhangi bir sakıncasını bulunup bulunmadığını tespitini yaptırıyoruz.
Evet.
Eğer bir sakınca olması halinde kesinlikle bu eşyalar herhangi bir şekilde satışa söz konusu olmuyor. İmhası yapılmakta. E, satışı e, Türkiye genelindeki dört mağazamızda yapmaktayız. Şu anda içinde bulunduğumuz Ankara'daki mağazamızın yanında İstanbul, Anadolu yakası ve Avrupa yakasında birer tane mağazamız, bir tane Edirne'de mağazamız bulunmakta. Beşinci mağazamızda yakın zamanda Kocaeli'de açacağız. Diğer ihale şeklinde yapmış olduğumuz satışların tamamını ihale tarihinden önce resmi gazetede ilan ediyoruz. Beş gün önce. Aynı zamanda bakanlığımızın web sayfasında g t b nokta gov nokta t r sayfasında gümrükten satış kısmında ihalenin nerede yapıldığı, hangi eşyanın hangi gümrüklenmiş değer üzerinden ihaleye başlandığı, E, eşyanın cinsi, e, fotoğrafları, bütün bilgiler bakanlığımızın web sayfasında tüm vatandaşlarımıza açık bir şekilde duyurulmaktadır. E, iki bin on iki yılı içerisinde yaklaşık beş yüz altmış ihale gerçekleştirdik. Bunun sonucunda dört bin yedi yüz kişiye eşya ve araç satışı gerçekleştirildi. E, araç sayısı olarak da iki bin üç yüz yetmiş beş aracın e, satışını gerçekleştirdik.
Oldukça fazla bir araç sayısından bahsediyoruz. Gümrüklere giren araç bunlar. Tabii takılan araçlar. Ama bunun dışında ürün yelpazeniz, yelpazeniz de oldukça geniş. Çünkü e, yani biz sadece burada elektronik mağazasındayız ama e, diğer taraflarda yaklaşık altı tane daha mağaza bulunuyor burada Ankara'da.
Yani e, yakalanacak kaçak eşyanın e, ve tasfiye edilecek eşyanın herhangi bir şekilde önceden planlanması mümkün olmadığından e, her türlü eşya, her çeşit e, eşyanın e, tasfiyesi söz konusu olabilmekte. E, pimpon topundan şezlonga, televizyondan fotoğraf makinesine, e, tekstil eşyasına birçok ürün bulunmaktadır. Yani bunların hepsinin satışı da ya e, perakende mağazalarında veya ihale satılmakta ve bunun sonucunda e, devletimize, hazinemize de çok e, ciddi miktarda gelir e, sağlamaktayız. E, mesela iki bin on iki yılı itibariyle yaklaşık yirmi bir milyon T L civarında e, vergi tahsilatı gerçekleştirdik ve yıl sonu itibariyle yaklaşık yirmi altı milyon T L civarında da gelir beklemekteyiz. E, bu yaptığımız faaliyetler sırasında e, bunları tamamını hazineye aktarıyoruz ve herhangi bir şekilde e, genel bütçeye yük olmuyoruz. Çünkü çalışanlarımız dahil tüm e, maaşlarını biz bu elde ettiğimiz gelirlerden ödüyoruz.
Oldukça önemli söyledikleriniz. Tabii ürün çeşitliliği de fazla ama e, ürün fiyatlarına da biraz değinmek istiyoruz. Çünkü ürün fiyatları da e, piyasanın oldukça altında.
Kesinlikle fiyatlarımız e, her bütçeye uygun şekilde e, e, düşünebilirsiniz. Çünkü fiyat tespiti yaparken eşyanın e, satışında biz dört bin yetmiş yedi sayılı tüketicinin korunması hakkında kanun kapsamında özürlü eşya e, şeklinde satışı gerçekleştiriyoruz. E, Eşyanın miktarı, e, piyasadaki fiyat araştırmasını yapıyoruz ve miktarına göre fiyat belirlemesi yapıyoruz. Bu fiyat belirlemesi sırasında genelde e, düşük fiyatlı oluyor ama ihalelerde çok farklı fiyatlar gerçekleşebiliyor. Bazen piyasada gerçekten o eşya ihtiyacı olan kişiler piyasa fiyattan bazen çok daha yüksek fiyatlara çıkabiliyor. Örneğin geçen sene e, İzmit'te bir e, antika araba satışımız olmuştu. E, yüz bin liraya yakın e, bir fiyatla bin dokuz yüz altmış dokuz model bir Impala arabanın satışını gerçekleştirmiştik. E, Bu tip farklı ürünlerde farklı fiyatlar oluşabiliyor.
Yani yüz bin liradan bir liraya kadar herhalde.
Kesinlikle yani e, fiyat olarak her çeşit fiyatlar var. E, fiyatlarımız gerçekten düşük. Her bütçeye uygun fiyatlar var. Ve satılan eşyaların mağazalarımıza gelmeden de online olarak gene web sayfamızdan E, mağazada satılan eşyaların neler olduğunu vatandaşlarımız oradan da görebilirler. Oradan takibini yapabilirler. Toplam Türkiye'de yirmi üç yerdeki işletme müdürlüğümüz var. Bu işletme müdürlüklerimiz aracılığıyla e, bu faaliyetimizi gerçekleştiriyoruz. E, ihalelerimize de bu anlamda vatandaşlarımızın katılımını bekliyoruz. Çünkü ihaleye çıkış bedelimizin yüzde yetmiş beşi itibariyle bir değer bulması halinde hemen satışı gerçekleştiriyoruz. Eğer onun altına bir teklif alması halinde tekrardan değerlendirme yaparak ya teklifin kabulü veya yeniden ihaleye çıkış şeklinde işlem yapıyoruz.
Fiyattan bahsettiniz, ucuz dediniz ama yüzde kaçlık dilime denk geliyor? Yani piyasadaki değerinin ne kadar altında tahminen?
Yani tahminen e, şu anda mesela e, yoğun izdihamı görüyoruz. Televizyonda özellikle bu izdiham var. E, yüz doksan liraya yirmi inç L C D televizyonun satışı gerçekleştiriliyor. Yani yüz doksan liraya gerçekten iyi bir fiyat. E, bu e, zaman içerisindeki eşyanın satış sürüm miktarına bakarak fiyat üç yüz elli liradan buraya kadar çektik. E, yani fiyatta eğer e, baktık ki satılmıyor, indirim yapma imkanımız da her zaman için var.
Yaklaşık yüzde otuz yüzde kırklara kadar çıkıyorsunuz anladığımız kadarıyla indirim konusunda.
Ya kesinlikle yani yüzde otuz kesin bir indirim vardır e, ama eşyanın miktarının fazla olması halinde eğer bu, çünkü amacımız esas itibariyle eşyanın tasfiyesini yapmak. Yani buradaki depolarımızdaki yoğunluğu azaltmak. Bu nedenle bir an evvel satışı yapmak amacımız. Bu e, satışı e, gerçekleştirirken bazen yüzde elli, yüzde altmışlara çıktığımız zamanlarda her zaman için vardır.
Oldukça yüksek rakamlar.
Kesinlikle.
Ben size geçici olarak teşekkür ediyorum. Hemen Mustafa Bey'e dönmek istiyorum. Mustafa Bey, e, sizde de biraz bu eşyanın iadesi mümkün mü ya da e, alışveriş konusunda bir sınırlama var mı, kısıtlama var mı? Biraz da açıkçası bunlara değinmek istiyoruz. Siz bunlardan bahseder misiniz? E, burada özürlü eşyalar satılıyor ve e, özürlü olmayan eşyalar da, orijinal eşyalar da satışa sunuluyor. Bu eşyaların iadesi mümkün oluyor mu?
Yapmış olduğunuz yayından dolayı ve kamuoyunun aydınlatılması ve vatandaşlarımızın bilgilendirilmesine yönelik bu yayından dolayı ben size ayrıca teşekkür ediyorum. Bu türlü eşyaların iadesi mümkün değil çünkü dört bin yetmiş yedi sayılı kanunun, tüketici haklarını koruma kanunun dördüncü maddesi çerçevesinde iadesi olmayan eşyalar olarak değerlendiriliyor. Ve bu yönüyle değerlendirirsek iadesi ve garantisi olmayan eşyalardır. Bir de burada satış yapılırken eşya zaten görülüyor vatandaşlarımız tarafından. En azından özellikleri itibariyle satış memurlarımızdan bilgi sahibi de alıyorlar, öğreniliyorlar. Buna ilişkin fiyatlar da üzerinde yaptıkları araştırmalar çerçevesinde uygun bulunan fiyatlar çerçevesinde zaten bizim fiyat tespit komisyonumuz da özellikle yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz bazı eşyalara göre yüzde elliye kadar indirimler, piyasadaki indirimler söz konusu olduğundan nihai tüketici açısından cazip olan eşyalar bunlar. O yüzden de çok fazla bir çeşit elimizde bulunmaktadır. E, bu parakende satış yapılan eşyalarımız yalnızca Orta Anadolu Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne bağlı gümrük müdürlükleri tarafından gönderilen eşyalar değil, diğer özellikle kaçakta ve gümrük kanunu mevzuatı çerçevesinde gümrüğe terk edilen ya da gümrük işlemleri tamamlanamayan eşyaların, devlet malı haline gelen eşyaların burada satışını e, Türkiye'nin dört bir tarafından E, tırlarla, kamyonlarla getirip burada vatandaşın satışına sunmaktayız.
Peki şunu soralım. Ben bir e, alıcı olarak geldim bu mağazaya. E, televizyonu yüz doksan liraya satıyorsunuz. Dedim ki ben on tane televizyon alacağım. Bir miktar sınırlaması var mı?
E, nihai tüketicinin tümüne ulaşması açısından miktar sınırlaması yapıyoruz. Yani elimizdeki eşyanın e, fazlalığına göre sayısındaki e, artış veya e, eşyanın kapasite durumu, ambardaki eşyaların sayısına göre tüm vatandaşlarımıza bu eşyanın ulaşması açısından birer tane satışını yapıyoruz. Yani o yüzden firmalara herhangi bir şekilde buradan satış yapılması söz konusu değil. Zaten buradaki çalışan arkadaşlarımız buna ilişkin ya da akrabalık bağlantısı bulunan insanların da buraya gelip çok miktarda eşya alması söz konusu değil. Onu engellemeye çalışıyoruz. Yani mevzuat yönüyle de buna ilişkin engellemeler söz konusu. Yani burada amaç tüm vatandaşa, tüm tüketiciye ulaşabilme şeklinde eşyaların e, tüm vatandaşlara, nihai tüketiciye ulaşması açısından miktar sınırlanmasını koyuyoruz. Zaman zaman bunu yapıyoruz.
Şunu e, biraz daha altını çizmek istiyorum. Garanti e, belgesi ürünler gümrüklerde e, takıldığı için bazı ürünlerin garanti belgesi olsa da belki geçerliliğini yitiriyor.
Evet.
Bazı ürünler de garantisiz olarak burada satılıyor.
Evet.
Vatandaşlarımız aslında bunu bilinçli olarak gelip buradan satın alıyorlar. Özellikle buna değinmek istiyorum. Çünkü bazı vatandaşlar burada e, bunun garanti belgesi var mıdır, işte e, farklı doneleri var mıdır, kontrolü mümkün müdür gibi sorular da sorabiliyorlar. O açıdan da biraz aydınlatır mısınız?
E, bu, biz bu satışlarımızı hem e, bakanlığımızın e, gümrük ve ticaret nokta gov nokta tr'den bu türlü bilgileri alabilir. Hem de biz mağazalarımızda özellikle bunların iadesinin ve e, garantisinin olmaması yönünde bilgilendirmeye yönelik afişlerimiz söz konusu. O bilinçle zaten buradan alışveriş yapıyorlar. Garantisi olmadığını vatandaşlarımız biliyor. Ona göre de piyasa değerinin altında, yani kendileri açısından kendi ihtiyaçlarına giderebilecek yönelik cazip olan eşyaların satışı, sürümü gerçekleşiyor.
Size son olarak şunu sormak istiyorum. Burada biraz önce televizyonlar satıldı. Garanti belgesi yok belki ama ürün kontrol edilerek veriliyor. Arızalı ürünler verilmiyor zannediyorum.
Tabii arızalı ürünleri satmıyoruz ya, vatandaşlarımız burada eşyaları kontrol edebilme imkanını da bulabiliyorlar.
Yani aslında oldukça önemli. Kimi zaman e, aparatı olmayan ürünler oluyor ama sonuçta çalışıp çalışmadığını kontrol edilebiliyor, değil mi?
Evet, kontrol edilip vatandaşlara o şekilde satışlar yapılabiliyor.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Hemen Avni Bey'e tekrar dönmek istiyorum. E, yayınımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş. E, Avni Bey, sizin son olarak eklemek istediğiniz şeyler var mı? Özellikle gümrükler açısından ve burada satılan ürün çeşitliliği açısından vatandaşlarımıza son olarak neler söylemek istersiniz?
E, vatandaşlarımız herhangi bir şekilde işlerinde hiçbir şüphe olmasın. Yani ürünlerimiz gerçekten e, çok uygun fiyatta herkese açık bir şekilde gerçekleştirilmekte. İhalelerimize herkes girebilmekte. Bütün vatandaşlarımızı ihalelerimize ve mağazalarımıza bekliyoruz. E, Tasfiye sürecinin hızlandırılması ile ilgili çalışmalarımız da ayrıca devam ediyor. Başka mağazaların gümrükten satış şeklinde ilan veya reklam, afiş, tabela şeklindeki girişimlerini duyuyoruz. Onlarla ilgili yasal mücadelemiz devam ediyor. E, yapmış olduğu alışverişlerde herhangi bir şekilde bakanlığımızın e, logosunu görmedikleri takdirde orasının bizim mağazamız olmadığını bilmelerini istiyorum. E, herkesin her, her bütçesine uygun şekilde ürünlerimiz var. E, bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz tekrar. Bunu hatırlatmak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Aynı zamanda size de çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Böyle bir yayından dolayı kamuoyunu aydınlatmaya yönelik önemli bir yayın bizim için bu.
Çok sağ olun. Ben yeniden teşekkür ediyorum her, her ikinize. Burcu Duru Altın Yeleklioğlu bugün e, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı tarafından gümrüklerde el koyulan yasa, yasa dışı yollarla Türkiye'ye sokulmaya çalışılan ve bakanlık tarafından el koyulan ürünlerin e, tasfiye işlemleriyle ilgili bilgiler aktarmaya çalıştık. Zannediyorum e, konuklarımız oldukça faydalı bilgiler verdi. Ben sözü tekrar size bırakıyorum.
Ahmet Ateş'e ve konuklarına teşekkür ediyoruz. Türkiye'ye kaçak yollarla sokulmaya çalışılan gümrüklü malların nasıl satıldığını, nerelerde satıldığını ve buralarda hangi malların satıldığına ilişkin oldukça kapsamlı bir yayın oldu. Hem Ahmet Ateş'e hem de konuklarına bir kez daha teşekkürler. Böylece gündemi noktalıyoruz. Biraz sonra hava durumu ekranda, ardından saat başına gelişmelerle yine karşınızdayız.